Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Sizlerle beraber bu videoda Samsung'un yeni en tepe modelleri Galaxy S22 serisine yakından bakacağız. Aslında bu video bir ilk bakış videosu olacak. Samsung tarafından özel olarak düzenlenen bir davetle gittik, orada cihazları gördük. Biraz da kullanma fırsatımız oldu. Daha sonra bu videoyu hazırlamak için kamera karşısına geçtim. Bu videoda sizlere Galaxy S22 serisini anlatacağım. S22 serisinde 3 farklı cep telefonu modeli bizlerin karşısına çıkacak. Bunlar sırayla Galaxy S22, Galaxy S22 Plus ve Galaxy S22 Ultra. Serinin en baba telefonu tabii ki de Galaxy S22 Ultra olacak. Biz de ilk olarak bu cep telefonuna değineceğiz. Ama diğer cep telefonları da gerçekten güzel bir performansı bizlere sunabilecekler. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum diyorum. Ve şimdi detaylarımıza geçelim. Galaxy S22 Ultra 6.8 inç büyüklüğünde bir ekranla beraber geliyor. Çerçevelerimiz metal bir malzemeye sahip. Özellikle üst tarafa baktığımız zaman bu kısmın Note 10 modeliyle çok fazla benzerlik gösterdiğini söyleyebiliriz. Hatta elime ilk alışımda sanki Note serisi bir cep telefonu elime aldığımı hissettim. Hissiyatı gerçekten çok başarılıydı. Premium bir cihaz olduğunu bizlere direkt olacak şekilde gösterebildi. Elinize aldığınız zaman bunu anlayabiliyorsunuz. Zaten Samsung bu işi hissiyata bırakmamış ve S22 Ultra içerisine direkt olacak şekilde kalemi yerleştirmiş. Cihazın en alt tarafında bunu görebiliyoruz. Bildiğiniz üzere Note serisinin seveni çok fazla. Bundan kaynaklı da S22 Ultra ile beraber de kalem desteğinin geri gelmesi bekleniyordu. Evet, S21 Ultra ile beraber de kalem kullanabiliyordunuz. Ama S22 Ultra'nın direkt olacak şekilde içerisine kalemi yerleştirebileceksiniz ve bu kalem tek renkle beraber geliyor. Bütün modellerde tek rengi kullanabiliyorsunuz. Kalem sevenler için müjde diyebiliriz. Samsung kalem desteğini S22 Ultra'ya getirmesiyle beraber gecikme süresini oldukça düşürmüş. Burada karşımıza 2.8 milisaniyelik bir gecikme değeri çıkıyor. İlk olarak alt tarafta devam ettiğimiz zaman hoparlör deliğini, Type-C girişi ve sim kart yuvasını da cihazın alt tarafında yer aldığını görebiliyoruz. Sağ tarafta ise ses ve güç butonları yer alıyorken sol tarafta herhangi bir buton konumlandırılmamış durumda. Evet, cihazın genel olarak tasarımsal yapısı bu şekilde. Şimdi gelelim ekran tarafına ki S22 Ultra gerçekten ekran konusunda çok iyi bir deneyimi bizlere sunabilecek. Burada karşımıza 6.8 inç büyüklüğünde QHD Plus çözünürlüğünde bir ekran çıkıyor. Bu ekranda kullanılan panel ise Dynamic AMOLED 2X bir panel. Panelin sunmuş olduğu renkler gerçekten iyi. Her Samsung videosunda dediğim gibi ekran konusunda iyi bir iş çıkartabilmiş Samsung tarafı. Bu ekran görüşlerim serinin diğer modelleri S22 ve S22 Plus için de geçerli olacak. Buna da ek olarak bu ekran 120 Hz'lik tazeleme hızıyla beraber geliyor. Genel kullanımda oldukça akıcı bir deneyim sunacaktır. Adaptif bir ekran tazeleme hızına sahip. 1 Hz ile 120 Hz arasında değişen bir Hz dengesi var. Önceki modele göre Hz'in düşebileceği kısım daha da küçültülmüş. Bu iyi bir şey. Güç tüketimi konusunda daha başarılı olabileceğini burada görebiliyoruz. Ve bu ekrana ulaşabildiği maksimum nit seviyesi, yani peak seviyemiz 1750 nits oluyor. Ve şimdi gelelim o tasarımın genel bütününü kaplayan bir kısma, yani Corning Gorilla Glass kısmına. Cihazın hem ön tarafı hem de arka tarafı Corning Gorilla Glass Victus Plus'la beraber geliyor. Corning Gorilla Glass'ın internet sitesine girdiğiniz zaman Plus'la alakalı herhangi bir parantezin açılmadığını göreceksiniz. Ancak markadan edinmiş olduğumuz bilgilere göre bu Victus modeline göre daha iyi bir deneyimi bizlere sunabiliyormuş. Cihazın hem ön hem de arka tarafında bu malzemeyle karşılaşabiliyoruz ve cihazımızın ağırlığı 229 gram. Ve sıra geldi şimdi işlemci tarafına. İşlemci konusu bence 7'den 70'e herkesi mutlu edebilecektir. Çünkü insanların beklediği bir şey artık burada bizlerin karşısına çıkacak. Peki ne mi? Snapdragon işlemci. Samsung Galaxy S22 Ultra gücünü Snapdragon 8 Gen 1 işlemcisinden alıyor. Son yıllarda teknoloji basını içerisinde yaşadığımız nadir olaylardan bir tanesi oldu. Çünkü bu sefer Exynos işlemci yerine Samsung Türkiye'ye Snapdragon'un modelleriyle beraber geliyor. İnsanların Exynos modellerine karşı batarya konusunda biraz çekinceleri vardı. Performans açısından kıyasladığımız zaman farkların ortaya çıktığını bizler de görebiliyorduk. Ama bu cihazın içerisindeki işlemciler Samsung sevenleri bence kesinlikle mutlu edecektir. İşlemcimiz 4 nanometre üretim aşamasından geçmiş ve 8 çekirdekli bir yapıda, GPU tarafında ise Adreno 730 bizleri karşılıyor. Güç konusunda bize güzel deneyimler sunabilecek bir işlemci. Cihaz elimize ulaşınca yapılması gereken bütün testleri yapacağız. Unutmayın, bu video bir inceleme videosu değil, ilk bakış videosu ve RAM ve depolama kısmına değinmek gerekirse cihazımızda 12 GB RAM ve 128, 256, 512 GB depolama alanları yer alacak. Ürünün 1 TB'lik modeli de bulunuyor ama bu 1 TB'lik modelin geleceği ülkeler arasında Türkiye konumlandırılmamış ve depolama alanı microSD kart yardımıyla yükseltemiyoruz. İşlemciden sonra gelelim kamera tarafına. Burada karşımıza ana kamera olarak 108 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera çıkıyor. Bu ana kameranın içerisinde yer alan sensörde bir değişiklik gerçekleşmiş. Samsung tarafından sensörün bilgisini edinemedim.
Ancak kesinlikle önceki tepe modele göre çok daha başarılı bir kamera performansına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu ana kamera ise 12 megapiksel çözünürlüğünde 120 derecelik bir geniş açıya sahip olan ultra geniş açı kamerası, 10 megapiksel 3x ve 10x optik zoom yapabilen 2 adet telefoto kamera da eşlik ediyor. Makro kamera desteği bulunmuyor ancak kameralarımızdaki bu telefoto modları bizlere odak modu sayesinde yakından çekime olanak sağlayabiliyor. Ön tarafa geçtiğimiz zaman ise 40 megapiksel çözünürlüğünde damla çentik içerisinde konumlandırılmış bir ön kamerayı görebiliyoruz. Genel kamera kalitesini çok beğendiğimi söyleyebilmek mümkün. Orada çekmiş olduğum fotoğraflarda gayet güzel sonuçlar verdi. Ancak çekmiş olduğumuz fotoğrafları maalesef almamıza izin verilmedi. Cihaz elimize ulaştıktan sonra bu sonuçları sizlerle buluşturacağız. Video tarafında ise ön kamerayla beraber 4K 60 FPS, arka kamerayla beraber de 8K 24 ve 4K 60 FPS video kayıt seçenekleri bizleri karşılayacak. Ana kameralarımız OIS destekli, geniş açı kamerasında ise OIS desteği bulunmuyor. Kamera yıkamasında şunlar söylenebilir. Video çektiğimiz zaman, fotoğraf çektiğimiz zaman alan derinliği konusunda yani S21 Ultra'ya göre çok daha başarılı olduğunu görebildim. O oluşturmuş olduğu alan derinliği direkt dikkatlerinizi çekebiliyor. Geçirmiş olduğum vakitler sonrası böyle bir deneyim yaşayınca da cihazın elime ulaşmasını heyecanla bekliyorum açıkçası. Şimdi gelelim hoparlör tarafına. Bildiğiniz üzere Samsung hoparlör tarafında cimri bir firma değil. Yani en tepe modellerine baktığımız zaman her zaman iyi bir hoparlör performansına sahip olan cihazlarla karşılaşabildik. Bu cihazın da performansı aynı şekilde olacaktır. Çünkü cihazımızın içerisinde stereo hoparlör konumlandırılmış ve Dolby Atmos destekli. Ses seviyesi oldukça yüksek. Orada herhangi bir hoparlör testi gerçekleştirmedik. Eğer cihaz elimize ulaşırsa detaylı inceleme videosunda bunu sizlerle paylaşmış olacağız. Bence hoparlör konusunda aklınıza herhangi bir soru işareti kalmamalı. Peki Enes, batarya tarafında S22 Ultra bizlere neler sunacak? Burada karşımıza ise 5000 mAh büyüklüğünde batarya çıkıyor. Bataryamız 45 Watt'lık kablolu hızlı şarj desteğiyle beraber geliyor. Kablosuz olarak ise 15 Watt'lık bir hızlı şarj desteğini burada görebiliyoruz. Evet, S22 Ultra'nın genel olarak detayları bu şekildeydi. Şunlar söyleyebilir, oldukça premium, dolu dolu özelliklere sahip olan bir cihaz bizlerin karşısına çıkacak. Özellikle Snapdragon'un deneyimi fazlasıyla merak ediyorum. Eğer bu cihazın Exynos'lu versiyonu elde edebilirsem karşılaştırma videosunu da sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi isterseniz ne yapalım? S22 ve S22 Plus detaylarına geçiş yapalım. Şimdi bu cihaza birbirlerine yakın özelliklere sahip oldukları için ikisini beraber anlatacağım. Farklılıklarına da değinmiş olacağım. Zaten sizler de bunları görüyor olacaksınız. İlk olarak ekrana başlayalım. İlk farkımız burada bizlerin karşısına çıkacak. S22 modelinde 6.1 inç, S22 Plus modelinde ise 6.6 inç büyüklüğünde Full HD Plus çözünürlüğünde bir ekranı görebiliyoruz. Bu ekranlarda kullanan panel ise Dynamic AMOLED 2X bir panel. Buna da ek olarak 120 Hz'lik bir ekran tazeleme hızıyla beraber ekranlarımız geliyor. Abileri gibi adaptif bir ekran tazeleme hızına sahip. Bu duruma göre hertzini belirleyebileceğini bizlere gösteriyor. S22 Ultra'da bu durum 1 Hz ile 120 Hz arasında değişiyorken S22 ve S22 Plus modelinde ise 10 Hz ile 120 Hz arasında değişen bir Hz yapısı konumlandırılmış durumda ve her iki cihazımız da metal kasa ile beraber geliyor. Şunu söyleyebilirim, elinize aldığınız zaman gerçekten premium o deneyimi sizlere anlık olacak şekilde sunabiliyor ve tek el kullanım için S22 Plus ve S22 modeli daha elverişli duruyor. Hatta S22 modeli hakkında konuşmak gerekirse S10e modeline biz ne diyorduk? Atom karınca. Boyutuna göre çok güçlü bir performansa sahipti. S22 modeli için de aynı şeyleri söyleyebileceğiz. Büyük ihtimalle yeni bir atom karınca bizlerin karşısına çıkmış olacak. Son olarak bu cihazların hem ön hem de arka tarafında Corning Gorilla Glass Victus Plus kullanılmış. Az önce de bahsettiğim gibi S22 Ultra'da da bu malzeme kullanılmıştı. Alt modellere geldiğimiz zaman bunda herhangi bir değişikliğin yaşanmaması bence güzel bir detay. Peki ağırlık kısmında bu cihazlar kaç gramlık bir ağırlığa sahip? S22'nin ağırlığı 168 gram, S22 Plus modelinin ağırlığı ise 196 gram. S22 ve S22 Plus'ın sizlere ekran ve tasarım detaylarını anlatmış olduk. Şimdi geldik işlem tarafına. Burada herhangi bir farklılıkla karşılaşmıyoruz. En beğendiğim noktalardan bir tanesi. Abilerinde hangi işlemci kullanılmışsa S22 ve S22 Plus modelinde de aynı işlemci kullanılmış. Snapdragon 8 Gen 1 performans konusunda beklentilerimizi karşılayabilecek amiral seviyesi diyebileceğimiz bir işlemci kendisi. Ancak AB ile kıyaslandığı zaman RAM ve depolama tarafında bir fark var. S22 ve S22 Ultra modelleri 8 GB RAM ve 128 GB'lık depolama alanları ile beraber geliyor. MicroSD kart desteğini maalesef bünyelerinde bulundurmuyorlar. Şimdi gelelim kamera tarafına. S22 ve S22 Plus'ın kamera özellikleri birebir aynı. Arka ana kameramız 50 megapiksel çözünürlüğünde f1.8 diyafram açıklığına sahip. Bu ana kameraya 12 megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş açı kamerası ve 10 megapiksel çözünürlüğünde 3x optik zoom yapabilen bir kamera eşlik ediyor. Ön taraftaki çözünürlüğümüz ise 10 megapiksel. Video tarafına baktığımız zaman hem ön hem de arka kamerayla beraber her iki cihazda da 4K 60 FPS video çekebiliyoruz. Yani nimetlerin hepsinden faydalanabileceğiz. S17'de benim en fazla beğendiğim nokta buydu. Yani her şeyi kullanabiliyorduk o küçük dediğim cihazda. S22 modeli büyük ihtimalle çok fazla satan cihazlardan biri olacak. Bu arada eklemek istediğim ufak bir not var. Ana kameralarımız her iki modelde de OIS desteğiyle beraber geliyor ama geniş açıya geldiğimiz zaman OIS desteğini burada görmüyoruz. Bunun altını çizmiş olalım. Şimdi ne yapalım? Hoparlör tarafını diyelim. Cihazın içerisinde her iki cihazda da Dolby Atmos destekli stereo hoparlörler konumlandırılmış. Ses performans konusunda az önce bahsettiklerim yine burada geçerli olacak. Cihazlar bize ulaştıktan sonra testlerini sizlere yapıp göstermiş olacağız. Peki batarya tarafında farklılıklar var mı? Aslında en büyük farkların burada ortaya çıktığını görebileceğiz. Çünkü S22 modelinin 3750 mAh büyüklüğünde 25 Watt kablolu 15 Watt'ta kablosuz şarj destekleyen bir batarya yer alırken S22 Plus modelinde 4500 mAh büyüklüğünde 45 Watt kablolu 15 Watt'ta kablosuz şarj destekleyen batarya ile karşılaşıyoruz.
Cihazları kıyasladığımız zaman dediğim gibi en belirgin fark batarya tarafında bizlerin karşısına çıkıyor. Açıkçası S22'nin batarya performansını çok fazla merak ediyorum. Çünkü S10e zamanına baktığımız zaman S10e'de Exynos bir işlemci vardı ve ben bu cihazı yaklaşık 2 yıl kadar kullanmış biri olarak batarya performansını kullanıcıları pek tatmin bırakmadığını söyleyebilirim. Ancak S22 modelinde Snapdragon bir işlemci görüyoruz. En yeni modellerden bir tanesi, en tepe modellerden bir tanesi. Nasıl bir ekran süresi verecek açıkçası çok fazla merak ediyorum. Samsung Türkiye bu cihazları ofisimize gönderirse testlerini yapıp sizlere de göstermiş olacağız. Evet, bu videoda sizlerle beraber Galaxy S22 modellerine yakından bakmış olduk. Yeniden belirtmek istiyorum. Bu video bir inceleme videosu değildir. Samsung'dan gelen davet üzerine gidip cihazları orada deneyimledik. Daha sonra ilk izlenimlerimizi sizlere aktardık. Bu video tam olarak böyle bir konsepti bünyesinde bulunduruyor. Detaylı inceleme videoları ürünler geldikten sonra sizlerle paylaşılmış olacak. Sizler bu modeller hakkında neler düşünüyorsunuz? Snapdragon'lu gelmeleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.